Evet, şimdi sorumuza bakalım. Aşağıda verilen toplama işlemlerinden hangisinin sonucu yanlış verilmiştir diye bize soruyor. A şıkkında eksi dört ile eksi biri toplamamızı istemiş. Eğer toplama işleminde işaretler aynı ise sayılar toplanır, ortak olan işaret yazılırdı. Eğer işaretler farklıysa sayılar birbirinden çıkarılır, büyük olan sayının işareti yazılırdı. Hadi hemen bakalım. Eksi dört ile eksi bir. İşaretler aynı. dört ile biri topladım. beş. Ortak olan işaret eksi, A şıkkı doğru. Artı yedi, eksi iki. İşaretler farklı. Sayılar birbirinden çıkarılır. yediden ikiyi çıkarırsam beş. Büyük olan işareti artı, artı beş. B şıkkı da doğru. İşaretler birbirinin aynısı. Eksi sekiz, eksi iki. O zaman sayıları topluyorum. on olması gerekiyor ama o çıkarmış. altı demiş. Doğru cevabım C seçeneği ki D'ye baktığımızda sayılar, e, işaretler birbirinden farklı. dörtten biri çıkardım. üç. Büyük olan sayı dört. İşareti eksi, eksi üç. D de doğru. Doğru cevabımız C seçeneği.